Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane sohbet uygulamasıyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle ilk uygulamamız Vibes Me. Yani şurada şöyle gösteriyorum, daha sonra diyorsunuz ki bulamadım. Evet, uygulamayı açtığımızda kayıt aşamalarını tamamladıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Bu uygulamaya giriş yaparken e, konumunuzu aktif etmeniz gerekiyor ki gerçek ve tek kullanıcı olduğunuzu belli etmesi adına. O yüzden konum paylaşımını kapatamıyoruz. Uygulamada neler yapabiliyoruz bunları göstereceğim. Uygulama panelini açtığımızda e, böyle bir kullanıcı panel ekranı gelmiş oluyor karşımıza. Burada çeşitli kullanıcıların bilgileri ve fotoğrafları yer alıyor. Filtreleme bölümüne girdiğiniz zaman yaşı, ülkeyi, şehri ve cinsiyeti seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda yakınlarda aktif olan bölümü işaretlerseniz de e, bu da sizin etrafınızda bu uygulamayı kullanan kişileri çıkartmış oluyor. Uygulamaya giriş yaptığınızda zaten fit, e, uygulamaya giriş yaptığınız zaman e, konumu kapatamadığınızdan dolayı e, otomatik olarak zaten etrafınızdaki kişileri de taramış oluyor. Arada böyle bir e, ekran çıkabilir karşınıza. Bu da e, Premium e, Plus paketi. E, Premium üyelik aldığınızda işte çeşitli imkanlardan yararlanabiliyorsunuz. Bazı imkanları e, kısıtlı. E, üst sağ tarafta bulunan e, şu roket işaretine bastığınız zaman da şöyle açıp da göstereyim. E, on beş dakikalık e, mesela popüler bir paketi var. E, on beş dakika boyunca e, sizin profilinizi ön plana çıkartıyor ve yüzden daha fazla, e, yüz pardon yüz kat daha fazla e, görünür olmanızı sağlıyor. Ücretli bir şekilde eğer alırsanız on beş dakikalık bir paket. Aynı şekilde otuz dakikalık ve beş dakikalık paketler de mevcut. Kart bölümüne bastığımız zaman burada e, hikayeleri görüntüleyebiliyoruz. Kişilerin atmış olduğu hikayeleri aynı şekilde filtrelemeyi burada da yapabiliyoruz. E, burası ilk göstermiş olduğum panel. Mesajlarınız e, şu bölümde. E, mesajlarınız e, siz silmediğiniz sürece burada kalıyor. En sondaki e, simge de sizin profiliniz. Burada profilinizde sizi kaç kişi takip ettiği, takipçi sayılarınız ve beğeni sayılarınız da gözükmüş oluyor. Profilinizi istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Uygulama genel olarak bu şekilde birçok özelliğinde premium gerektirdiğinden dolayı açıkçası e, çok fazla ben kullanmıyorum. Zaten e, şöyle göstereyim size, beğeni sayım, takipçim ve takibim sıfır sıfır sıfır. Ne kadar temiz, bomboş bir hesap. Neyse, geçelim ikinci uygulamamıza. Evet, ikinci uygulamamız Tamam Tamam. Hmm. <laughs> e, uygulamamızın adı Tamam Tamam. Yani ekranda da görmüş olduğunuz gibi bunu ben nasıl okuyabilirim arkadaşlar? T M M T M M. <laughs> Uygulamamızı açtığımız zaman e, böyle bir sohbet ekranı gelmiş oluyor.
Burada e, rehber senkronizasyonu istiyor. Rehber senkronizasyonu sağladıktan sonrasında rehberinizdeki ekli olan kişilerde kimler kullanıyorsa listeleme yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşı davet et diyerek de kısa mesajla davet edebiliyorsunuz. Şu e, kişiler bölümü sizin rehberinizdeki ekli olan kişilerin e, listesi döküm olarak burada oluyor. Erişimine izin verdiğiniz takdirde rehber erişimi oluyor. Rehbere izin vermezseniz e, manuel olarak arkadaş ekleme bölümünden arkadaş da ekleyebilirsiniz. Şuraya girdiğinizde yukarıdan arkadaş ekliyorsunuz. Q R kodla arkadaş ekleme, telefon numarasıyla ve e, rehberden ekleme bölümleri var. E, alt tarafta dünya işaretine bastığımız zaman da burada e, anlık olarak atılan, yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Instagram, e, Facebook ya da Twitter tarzında burada paylaşılan e, paylaşımları görebiliyorsunuz. Fotoğraflar, videolar ve hikayelerin olduğu bölüm. Buraya geçtik. E, burası da profiliniz. E, profilinizde e, şöyle kişiler bölümünde e, arkadaş eklemede e, Q R kodu söylemiştim ya, işte bu Q R kodu e, nereden buluyoruz ya da e, arkadaşınızınkini ya da siz kendinizinkini nasıl ekleyeceksiniz onu göstereceğim şimdi. E, tekrardan profilinize geliyorsunuz. Yan tarafta bulunan Q R kod işaretine basıyorsunuz ve bu sizin e, tamam tamam uygulamasındaki Q R kodunuz olmuş oluyor. Bunu okutulduğu takdirde direkt otomatik olarak arkadaş olarak ekleyebiliyorsunuz. Uygulama genel olarak bu şekilde, çok fazla anlatabileceğim açıkçası bir şey yok. E, aynı zamanda bu Q R kodu internet olmadığında da arkadaş ekleyebilmek için albümlere kaydet dediğinizde galerinize geçmiş oluyor. İsterseniz de arkadaşınızla paylaşıp paylaşım üstünden ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde. Ha, e, atladığım bir şey var. Burada kripto paralarım olan bölüm var. Bu kripto paralarım nedir? E, aslında uygulama içerisinde belli bir süre kaldıktan sonra mı artık tam nasıl olduğunu açıkçası ben de bilemiyorum. Yanlış yönlendirmeyeyim. E, ama kripto para birikiyor ve daha sonrasında bu kripto para işlemini e, mobil ödeme için kullanılacak altı basamaklı şifreyi girin diyor. Ben burada işlemleri yapmadığım için içinde ne şekilde neler oluyor açıkçası tam olarak e, bilemiyorum ama kripto para bölümü var. Aynı zamanda para alabiliyorsunuz. Eğer para alabiliyorsanız demek ki birine de gönderebiliyorsunuz. Anlarım kişilerin ve geri bildirim bölümleri var. Uygulama ile ilgili herhangi bir sıkıntı olursa e, geri bildirim bölümünden yazarak e, cevap alabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, en üst sağ tarafta ayarlar işaretinin yanındaki bulunan bölüm e, sizin kamera e, da tarama yapmanızı sağlayan bölüm. Buraya bastığınız zaman e, tarama gerçekleşiyor ve arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Daha öncesinde böyle bir uygulama gösterdiğimde tarama bölümlerinin nerede olduğunu e, çok sorulmuştu. İşte bunda Q R kod bölümü burada, tarama bölümü de şurada yukarıda arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.